Arkadaşlar videolar kesilip kesilip duruyor. Bakın bakın burada bir tane daha vardı bakın. Hemen kırıldı, hemen kırıldı. Yemiyor, yemiyor. Bakın Stone Converter'la bir, iki, üç. Lan bunu da kırdım yanlışlıkla. Bakın bir, iki, üç, dört, beş kişiyi beş kişiyi taş yaptım. Bazılarını da kırdım. Harkos. Harkos. Kelepçe. Kelepçe. Gelme, ağzına vururum. Ağzına vururum, gelme bak. Bak gelme. Gelme. Hayır. Mermim bitti. Bunu indirmem lazım. Bunu indirmem lazım. İndirdim. İndirdim. Harkos asas düştü mü? Tamam, ban yedi, ban yedi, ban yedi. Entity'yi taş yapıp kırsam mı acaba? Ya da Entity'yi yakayım, Entity'yi yakayım. Durun, aklımda daha yani bir plan var. Ya da bunu Yüce Usta'ya versem. Yüce Usta buna istediğini yapsa, beni de konseye alsa çok mantıklı. Arkadaşlar çok mantıklı. Gerçekten çok mantıklı. Ama bunu taş yapıp konseye götürsem daha iyi olabilir.